Sualtı görüntüleme milli takım sporcularımız Münih aktarmalı Madeira Portekiz uçuşu için İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda buluşuyor. Takım önlerindeki 10 gün boyunca CMAS Avrupa Sualtı Fotoğraf ve Video Şampiyonası için Portekiz'in Madeira adasında olacak. Yıl içerisinde yapılan ulusal yarışmalarda en yüksek puanları toplayan yarışmacılar milli takıma seçilerek Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Eser Paşa ve dalış eşi Tolga Pat ile Taner Atılgan ve dalış eşi Abdullah Korkmaz fotoğraf kategorilerinde yarışacakken Ali Şener ve dalış eşi Ayşegül Şener video kategorisinde mücadele edecek. Murat Kaptan takım kaptanı olarak takımın başında.
Ali Şener ben. Ortaokul lise yıllarından beri dalış yapıyorum. Son 10 yıldır da dalışı sualtı video içerik üretimi, sualtı videograflığı veya adına ne derseniz deyin, temelinde sualtı olan video çekim işleriyle taçlandırmaya çalışıyorum.
Ali, CMAS Avrupa Şampiyonası'nda video kategorisinde yarışan ilk Türk sporcu. Eser ve Taner, geçmiş şampiyonalarda şampiyonlukları bulunan tecrübeli milli sporcular. Onlar da bu yarışmadan iyi derecelerle dönmek için mücadele edecek. CMAS, sualtı sporlarında farklı dallarda uluslararası yarışmalar düzenleyen Fransa menşeli bir organizasyon. Ülkemiz sporcularının bu alandaki başarısı dünyaca biliniyor olsa da bu seneki rakipleri oldukça çetin ve uzun yıllardır benzer uluslararası yarışmalarda çok tecrübeli. Milli takımı zorlu bir 10 gün bekliyor. Ekip aktarmalı ve uzun uçuşların ardından Madeira Cristiano Ronaldo Havalimanı'na varıyor. Madeira, Portekiz'e özerk olarak bağlı Atlas Okyanusu'nda bir adalar grubu. Ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo'nun doğduğu yer olarak da bilinen Madeira, tam bir denizci toplum yapısına sahip.
Madeira'nın zorlu okyanus koşulları dalış şartlarını zorlaştıracak.
Madeira'da dalış şartları Türkiye'ye göre alışılmışın dışında. Türkiye'de dalış bölgelerine ulaşım 12-18 metrelik büyük teknelerle gerçekleşirken burada 7-8 metrelik sürat botlarıyla 45 dakika 1 saate varan bir ulaşım söz konusu. Sabah 7'de başlayan, editing'i de dahil edersek gece 12'lere kadar süren bir dalış günü yoğun fiziksel aktivite içeriyor.
Avrupa'nın 13 ülkesinden gelen yarışmacılar, ada turundan sonra açılış seremonisi için Madeira limanından Antik Tiyatro'ya kadar kortej halinde yürüyüş yapıyor. Madeira Ulusal Marşı ile başlayan seremoni, tüm yarışmacılara bölgenin genel tanıtımı ve iyi dileklerle sonlanıyor. Yarışmacılar seremoninin ardından yarışma kurallarının hatırlatıldığı ve dalış bölgelerinin belirlendiği teknik toplantıya geçiyor. Artık işler ciddileşiyor. Su altında disiplin ve güvenlik. Bu yarışmada da ilk öncelik. Yarışma bir günü antrenman olmak üzere toplamda 3 gün 6 dalış olarak gerçekleştirilecek. Yarışmacılar yarışma günlerinde çektikleri görüntüleri kullanarak oluşturacakları filmleri veya seçecekleri fotoğrafları 3. günün akşamı teknik komiteye teslim ederek sonuçları bekleyecek.
Yarışma Madeira'nın renkli sualtı dünyasında başlıyor. Yarışmacılar yoğun uğraşlarla su altındaki renkleri su üstüne taşımaya çalışıyor.
Portekiz'in Madeira Adası sualtı canlılığı anlamında oldukça zengin bir bölge. Okyanus ekosistemi özelliklerini taşıyan bu bölgede plankton yoğunluğu akıntılarla birlikte geliyor ve doğal olarak bol sualtı canlılığına sahip bir bölge. Beklediğimden daha çok canlı bir arada. Gerçekten ne taşa baksanız, hangi tarafa baksanız bir canlı görüyorsunuz. Neyi çekeceğinizi şaşırıyorsunuz açıkçası. Bölgede çok fazla makro canlı bir arada. Makro canlıyı görebiliyoruz. Onları çekebilme fırsatımız oldu. Su altında gördüğümüz görüntülerin, canlıların güzelliği ve tabii ki de bir an önce hedefimizi tamamlama, planımızı çekme gayesi bize o fiziki yorgunluğu oldukça unutturuyor. Rakipler tabii oldukça kuvvetli. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Biz de başarılı bir süreç geçirerek evimize dönmek istiyoruz.
Yarışmanın 3 günlük dalış bölümü sona eriyor. Bundan sonrası en güzel fotoğrafı seçmek veya filmi oluşturmaya kaldı. Sporcularımızı yarışma sırasında çektikleri su altı görüntüleri çok memnun etse de sonucun ne olacağını kimse tahmin edemiyor.
Dalışların ardından yarışmacılar eserlerini komiteye teslim etti ve jüri incelemelerini tamamladı. Şimdi sıra ödül töreninde. Tüm yarışmacılar büyük heyecanla sonuçları bekliyor. Fotoğrafta 4, videoda 2 kategoride eser vererek yarışan sporcuların hepsinin en büyük amacı madalya almak. Tüm ülke takımları ödül töreni için Madeira Ulusal Basın Müzesi'nde toplanıyor. Ev sahibi sayılan Portekiz takımı da en heyecanlı takımlar arasında. Almanya, İspanya, İtalya en iddialı diğer takımlar. Sonuçlar büyük heyecanla açıklanmaya başlıyor. Heyecanlı bekleyiş müthiş bir sonuç getiriyor ve Türkiye makro kategorisinde kürsünün 1 ve 2. basamağını kapatıyor. Eser Paşa'nın çektiği karides fotoğrafı birinci. Hemen ardından da Taner Atılgan'ın bu fotoğrafı ikinci seçiliyor. Adeta rakiplerine yer tanımayan milli sporcularımız Eser Paşa ve Taner Atılgan bütün salona milli marşımızı dinletiyor. Taner kürsüye geniş açı kategorisi için tekrar geliyor ve gümüş madalyasını alıyor. Sualtı dünyasının en umarsız balıklarından Orfoz, Taner'e bir gümüş madalya daha kazandırıyor. Ali'nin de videoda dördüncü olmasıyla Türkiye toplam puanda üçüncülüğü yakalayarak başarılı bir şampiyona geçirdi. Kutlamaların ardından artık eve dönüş vakti geldi. Sporcularımız başarılı bir şampiyona geçirmenin verdiği huzurla tekrar yurda dönüyor. İzmir Havalimanı'nda sporcularımızı Türkiye Sualtı Sporları Federasyon Başkanı Oğuz Aydın çiçeklerle karşıladı. Şimdi ise gelecek seneki Dünya Şampiyonası'na hazırlanma vakti.